İlhan Bey hayırlı olsun. Yeni sezon hazır.
Teşekkür ederiz.
Dün açtınız. Bugün de ikinci antrenman. Yeni sezonun neler söylemek istersiniz?
Yeni sezon öncesi takımın hazırlık dönemini biraz önce tuttuk. Form tutulması, arkadaşlık sağlanması, aidat duygusunun olması için böyle bir erken biraz takımı idmanlara başlattık.
Kadro oluştu mu?
Kadromuz şu anda altyapıdan 11 tane 2008'e kadar doğumlu olan çocuklar var. Üstte de A takımda 16 tane yeniden anlaştığımız, zaten 10 tanesi kendi oyuncumuz olan grup var. Toplamda şu anda 24-25 kişi. Aynı zamanda U18'e de hazırlıyoruz çocukları. İyi güzel bir şekilde lige başlamak istiyoruz yani.
Hedef ne olacak yeni sezonda?
Şimdi hedef her zaman hedef şöyle. Hedef şampiyonluk diyorsun. İnsan hedefe ulaşamayınca kötü oluyor. Bizim bu seneki sloganımız iyi futbol. Hedefimiz iyi futbol. Hedefimiz iyi futbol. Yani 3 sefer söyledim. Çünkü şampiyonluk falan <clears throat> değil. İyi futbol. Seyirciye iyi futbol izletmek.
Peki Denizli futbolunun geldiği durum hakkında neler söylemek istersiniz?
Hedefimiz bu. Yani şimdi Denizli futbol bütün Ege bölgesinde böyle biraz araştırma yapıyor. Hepsi kötü durumda. Biz şimdi burada kendi stratejimizi belirleyip yola çıktık ama futbol baya baya geriliyor gün geçtikçe. Mesela şimdi Süper Amatörlük'te 2 tane grup var. 2 gruptan sonra bir de playoff maçları oynanıyor. Aslında mesela tek grup olsa, burada şampiyon olan gitse, ligden sonra bir daha yorulmasak iyi olacak. Ama günümüzde futbol amatör olan kısımda eksi yazmaya devam ediyor. Görüyoruz ve etrafımızdakileri duyuyoruz. Adam harcıyor, harcıyor, harcıyor. En sonunda bıkıyor, usanıyor, bir bırakıyor. Yani bunları bırakmadan, yani ne derler bizim burada sebzelerde, hayat suyunu vermek lazım, ilgilenmek lazım. Ya her ilçelerde biraz daha atak, şehir merkezinde biraz daha sanki 3-4 takım harcıyor. Şimdi Bal Ligi takımlarını görüyoruz. Bal Ligi takımlarının hepsi zorlu. 500 bin lira oraya yatacak. Oyuncu geliyor, dünya para. Yani bu işin bir şekilde Türkiye Futbol Federasyonu önüne geçilmeli. Yardımcı olunmalı kulüplere.
Bir de plansız çalışmalar var mı, ne dersiniz?
Nasıl abi, anlamadım.
Yani katılıyor diye sonra katılmayacağım diyor, vazgeçiyor.
Ya şimdi maliyet bugün 5 milyonsa atıyorum. Bir yıl sonra bakıyor adam önüne almış ligi götürüyor. Bir bakıyorsun 15-20 milyona çıkıyor. 4 kat olmuş. Adam yani kulüpçü ne yapsın?
Bir anda her şey değişiyor. Yani ben kulüplere çok şey bulmak istemiyorum. Yardımcı olunması gerektiğini söylüyorum. Yani Türkiye Futbol Federasyonu bu işte biraz daha el atması gerekiyor.
Altı amatöre destek vermesi lazım değil mi?
Kesinlikle yani.
Çünkü amatör olmazsa orası olmaz. Temel burası.
Ya şimdi biz mesela burada şu anda 3 tane araçla gelen antrenman çocuklar var, 70 kilometre. Akşam 25 kişi yemek yiyecek. Ertesi gün başka bir şey oluyor. Ayakkabısı, çorabı, şortu, eşofmanı. Ya bunlar hep maliyet. Bunları insanlar çekiyor. 2 yıl, 3 yıl yapıyor adam. Kulüp başkanlığı yapıyor, yöneticilik yapıyor. Artık bir sona geliyor. Hiç arkadan gelen bir şey yok. Kurumsallaşamıyor kulüpler. Bu yüzden de hep geri kalıyoruz. Yani yıllardır bunun zorluğu yaşanıyor. Biz biraz şanslıyız. Yolumuza devam ediyoruz. Yani şimdi Çal Belediye Başkanı tam destek. Kulüp Başkanımız Ümit Kuzu tam destek. Yönetici arkadaşlarımızın hepsi canı gönülden yapması gereken, yani harcaması gereken harcıyor, iş yapması gereken yapıyor. Bizim ortamımız güzel ama biz de olmuyor. Bizim rakiplerimiz de biz kadar iyi olmalı ki futboldan zevk almalıyız yani.
Rekabet olsun, güzellik olsun.
Tabii rekabet olsun. Önemli olan o. Sen toplamışsın, antrenmanını yapmışsın, iyi bir takım kurmuşsun. Rakip
Yok.
yani ne sahadan zevk alıyoruz, ne şeyden. Yani bunun, yani bu işten zevk alamazsa yönetici bu süreklilik olamaz yani.
Evet tabii siz bu arada altyapıda da çok iyi. Farklı sporlar da gidiyorsunuz.
Şimdi şöyle, altyapıda bizde şu anda 215 tane elbise dağıttığımız, yani bizim resmi kayıt altına aldığımız sporcu var. 0, 5, 10, 11, 13 yarışmacı grupları dahil 215 tane biz resmi kayıt altına aldığımız ama gelene de hayır demediğimiz bir ortam var. 240'a yakın öğrenci buradan hizmet alıyor. Yani bu sene inanılmaz bir altyapı başarısı gösterdik. Çok katılım var. Gelen kimseyi göndermiyoruz. Yani onlara da bir grup buluyoruz. Başlarına hoca koyuyoruz. Güzel bir ortam. 36 tane kız var. Bunlar biz aldığımız afişlerle kendi kendine gelen gruplar. Aslında mesela kız grubu yok ama bir anda oluştu. Hemen onlara da bir hoca koyduk.
İstek üzerine yaptınız.
Hoca koyduk. Onlara da ayrı bir grup oluşturduk. Onları da çalıştırıyoruz.